Arkadaşlar, Mimar Hobi Dünyası kanalından hepinize selamlar. Ee, bugün biliyorsunuz ki e, videomuzun içeriği geçtiğimiz ay, yani yılbaşından itibaren başlatmış olduğumuz yılın en aktif abonesini açıklama videosu olacak. Tabii e, bazı genel bilgiler de vermek istiyorum. Özellikle mama, e, mama ile alakalı, yaptığım mama ile alakalı bilgiler vereceğimi size söylemiştim. Onu da size birazdan anlatacağım. Mama videosu olarak çekmek istemedim. E, yani çok fazla mama videosu birikti. Ama gerçekten çok kaliteli bir mama. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Yiyen kuşlar şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvaya koşmaya başladılar. Ee, ve zaten biliyorsunuz maşallah benim kuşlarım çok hareketliydi. Yuvaya ilgililerdi. Arkadaşlar e, yani mesela peynirle e, Pamuk Prenses bu sayede çiftleştiler. Ee, bazı arkadaşlarımız var. Abi senin kuşlarını eşe atıyorsun, çiftleşiyorlar. Bizde e, e, herhangi bir e, hareket yok. E, bunu deneyin. Biraz e, belki pahalı olabilir e, mamanın e, ekonomik durumu, yani ekonomik e, fiyatı biraz pahalıya gelebilir. Ama e, yani çok kısa sürede sonuç alabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. E, yani kendi için uygun olan arkadaşım bunu uygulayabilir. İsterseniz arkadaşlar şöyle aktif abonelerle alakalı, aktif abonelerimizle alakalı şöyle ben bir liste çıkardım. Ben burada bir kişiyi seçtim fakat e, çok fazla arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum. E, şöyle e, mesela Gazi Çıplak, Salih Tekin, Fatih Karadağ, Almila D, Bero Oyunda, Eren Atmaca, Ümitcan Öz, Ahmet Yapar, e, Belma Şahin, Fatih Çağlar, Hilmi Kaya, Bedirhan Kaplan, Mehmet Alkan, Tahu, Taha Avcı, Veysel Yalçın. Bu arkadaşlarımız diğer abonelerin e, bir tık daha önüne geçerek, bir, bir adım daha önüne geçerek e, gerek yorum sayısıyla gerek beğeni sayısıyla e, bir adım daha öne geçtiler. Yani kendilerini belli ettiler. E, yani çoğu videomda yorum olan arkadaşlar, beğenisi olan arkadaşlar, gerek Instagram'da olsun, gerek yaptığımız e, anketlere katılma olarak olsun. Bu arkadaşlarımız diğer arkadaşlarımızın bir adım önüne geçtiler. Ama ben tabii bir, bir yorum dahi yazan arkadaşımıza, bir beğeni yapan dahi arkadaşımıza, hatta hiç beğeni yapmayan, yorum yapmayan, sadece izleyen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Ee, biraz ben arkadaşlar üç arkadaşımız özellikle çok öne çıktılar. Yani bu listenin de önüne çıktılar. Ee, ben birazdan o arkadaşlarımızın adını da sizlere birazdan duyurmak istiyorum. Ee, birazdan paylaşacağım. Ama öncelikle isterseniz şöyle yaptığımız mamayı arkadaşlar bir anlatalım. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki önceki videolarımda, geçen seneki, e, geçen sene Mart ayındaki balkon videolarımda da e, izleyen arkadaşlarımız bilirler. Ben Power Max'in mamasını kullanıyordum. Tabii bunun bir klasik maması var. Bir de arkadaşlar Plus maması var. Plus mama, e, klasik mamasının şu anki fiyatı otuz T L.
E, Plus mamasının fiyatı otuz beş T L arkadaşlar, bir kilo fiyatı. Fakat piyasadaki en zengin içerikli, en besleyici arkadaşlar. Gerçekten e, tahıl çeşitliliği olarak olsun, içerisindeki e, gıda çeşitliliği olarak olsun, tohum çeşitliliği, çeşitliliği olarak olsun, en kapsamlı, içerisindeki amino asit miktarıyla olsun, e, arkadaşlar vitamin miktarıyla olsun, e, oranlarıyla olsun arkadaşlar, bence en mükemmel mamalardan bir tanesi. Belki de en mükemmeli. Power Max'in arkadaşlar Plus e, maması. Tabii ben eğer ki başlayacaksanız klasik mamasıyla başlamanızı tavsiye ederim. E, ama e, ben uzun süredir de kullandığım için, kuşlarımın da, e, kuşlarımda da kullandığım için e, ben Plus mamasıyla devam ettim. Bir paket Plus mama aldım arkadaşlar içerisine ve birazdan size göster yani göstermeme de gerek yok. Oil mixler var arkadaşlar. Karışık bitkisel yağlar var. Biliyorsunuz ki E vitamini yağda çözülen bir vitamindir. Suda çok, çok zor çözünür. Dolayısıyla arkadaşlar bitkisel yağlarla mamamı takviye ettim. Kızıştırıcı bir tohumun yağsını kullanıyorum ben. O da yüz C C olarak aldım sprey şeklinde. Onu da kattım arkadaşlar. İçerisinde bir de e, sağlık tohumu var. Ve şu anki mamaların içerisinde arkadaşlar, şu bugünkü mamamın içerisinde e, buğday ve maş fasulyesi e, çimlendirmesi de var arkadaşlar. Onun haricinde dedim E vitamini, bitkisel yağ, sağlık tohumu, e, Power Max'in e, Plus maması e, arkadaşlar ve buğday çimlendirmemizi karıştırdım. İçerisinde bira mayası, spirulina, kalsiyum, elektrolit de var arkadaşlar. Çok kapsamlı, mükemmel bir mama oldu. Ben bu kadar güzel bir karışımı bu kadar severek, mesela şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Severek tüketeceklerini beklemiyordum açıkçası. Gerçekten çok severek tükettiler, tüketiyorlar. Gün içerisinde arkadaşlar mamalarda böyle kırıntılar kalıyor resmen. İkinci keredir uygulayışım. Yani şöyle size göstereyim bakın. İkinci keredir uygulayışım arkadaşlar. Gerçekten e, kuşlarımın ta, e, tamamını tamamı yani beğenerek, severek tüketiyorlar. Çok az böyle kurumuş kısmı kalıyor dibinde. Akşama kadar da kalabilir. Biliyorsunuz ki kış aylarında mamamız on iki saate kadar, hatta e, sadece kuru mama kullanıyorsanız, hazır paketli mama kullanıyorsanız yirmi dört saate kadar kalabilir. Ama içerisinde doğal ürünler kullanıyorsanız, mesela havuç gibi, yumurta gibi arkadaşlar, kışın on iki saatten fazla tutmayın. Yazın da altı saatten fazla tutmayın çünkü bozulabilir. Kuşlarınıza zarar verebilir. Bakteri üreyebilir. Kuşlarımızın sindirim sisteminde arkadaşlar, özellikle kursağında bakteri çoğalırsa arkadaşlar biliyorsunuz ki mantar hastalığı oluşuyor. Kuşlarımız daha sonra daha büyük rahatsızlıklara kadar gidebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla mama konusu çok önemli. Verdiğiniz kadar önünde tuttuğunuz süre de çok önemli. Yani kuşlarınıza mama vermeniz çok önemli fakat e, mama gereksiz yere önlerinde kalmasın.
E, durum bu arkadaşlar. Şimdi e, şöyle ben bu listeyi üçe indireyim isterseniz size hemen çok fazla meraklandırmadan. Taha Avcı, Mehmet Alkan ve Fatih Çağlar arkadaşıma ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten yorumlarıyla, ilgileriyle, meraklarıyla, e, kanalımıza izleme oranlarıyla arkadaşlar, e, videolarımızı takip konusunda e, diğer arkadaşlarım da bir adım önüne geçtiler. Ben onlara ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. E, bu arada arkadaşlar MimarınH Hobi Dünyası'nı Instagram'da da takip edebilirsiniz. Oradan da e, videolarımızı, e, fotoğraflarımızı ve e, videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bildirimlerimizden haberdar olabilirsiniz. Oradan da ilginizi çekecek şeyler olabileceğini düşünüyorum. Ara ara hikaye atıyorum, ara ara video atıyorum arkadaşlar orada da. Ee, Instagram'da bizi takip etme, etmeyen arkadaşlarımız varsa takip edebilirler. Bakın arkadaşlar, yani mesela ben biliyorsunuz ki bu dişi çok genç e, henüz. Tabii krala, krala göre bayağı deneyimsiz. Fakat bakın e, mineral blok olsun kemir, bakın mineral blok kemiriyor şu an. Ya bu e, yumurtlama isteğinden kaynaklanıyor. Çok güzel mama tüketiyor mesela. Bayağı fark var. Yani çiftleştirmek o kadar kolay değildir arkadaşlar muhabbet kuşlarını. Diğer e, türler gibi değildir. Yani diğer kuş besleyen arkadaşların durumu gibi değildir. Çünkü e, muhabbet kuşları inanılmaz derecede e, eş seçiyorlar. Zor eş tutuyorlar. Zor çift, yani eş tutsa bile uzun süre çiftleşmiyorlar. Arkadaşlarımızın genel muzdaripliği bu konuda. Çiftleşmiyorlar. Tabii bu konuda e, bazı taktikler, yöntemlerle denedik. Mesela biliyorsunuz ki bu takımımız tam bir yıldır bendeydi. iki üç ay bir ayrı kalmıştık. Fakat ayırma yöntemiyle ben bunlardan şu an yavru aldım. Ee, inşallah yavrular da, yani aldım derken şu an yavrularına bakıyorlar. Bugün itibariyle arkadaşlar on üçünde e, e, yaptığı yumurta da çıktı. Yani bugün ayın ikisi. Yani dört yavru üç, üç yumurtamız var şu an kuşumuzun altında. Anne baba maşallah gayet güzel, ikisi beraber besliyorlar. Bu şekilde de inşallah devam eder. E, diyelim arkadaşlar, ben az önce bir e, üç kişiyi tekrarlamak istiyorum. E, Taha Avcı, Mehmet Alkan ve Fatih Çağlar. Bu üç arkadaşımızdan da ekstra Taha Avcı'ya ve Mehmet Alkan'a ayrı ayrı teşekkür, teşekkür etmek istiyorum. Çünkü uzun zamandır takipçim bu arkadaşlarımız. Uzun zamandır videolarımı takip ediyorlar. Uzun zamandır beğeniyorlar. Uzun zamandır arkadaşlar yorum yapıyorlar. Bir tane videomu, bir tane e, paylaşımımı kesinlikle yorumsuz bırakmadılar. Ve eminim ki videomu sonuna kadar da izliyorlar arkadaşlar. E, sadece çekiliş dönemlerinde, hediye dönemlerinde değil, e, her dönemde bu arkadaşlarımız kendilerini kanalımıza gösterdiler. İlgileriyle, alakalarıyla. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Fakat e, bir e, yani at başı bile değil, burun farkıyla Mehmet Alkan'ı Ocak ayının en aktif abonesi olarak seçtim. E, arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Ay, e, çok fazla e, yorumu var, çok fazla ilgisi var kanala. Sonuna kadar da videolarını izlediğine eminim.
Ve Mehmet Alkan'ı Ocak ayının en aktif abonesi olarak seçiyorum. Eğer ki Mehmet Alkan Şubat ayında da e, Şubat ayının en aktif abonesi seçilirse bir Mart'taki videoda bunu ilan edeceğiz. Başka bir arkadaşımız seçilirse Mehmet Alkan tabi dolayısıyla e, seçilemediği, peş peşe iki kere seçilemediği için hediyemizi alamayacak. Eğer ki Mehmet Alkan'dan farklı bir arkadaşımız seçilirse arkadaşlar şöyle bir uygulama yapmaya karar verdim. Bu iki arkadaşımız arasında e, bir çekiliş yapacağız. E, ve bu çekiliş sonucunda da e, yani Mehmet Alkan'dan farklı birisi, diyelim ki işte Ali, Veli neyse mesela birisi seçildi, Ayşe, Fatma. E, birisi seçildi. İkisi arasında arkadaşlar çekiliş yapacağız ve bu çekilişimin sonucunda arkadaşlar arkadaşlarımızdan bir tanesine hediyemizi göndereceğiz. Hediyemiz sürpriz. İhtiyacınızı çok güzel karşılayabilecek. Benim de kullandığım ürünlerden bir tanesi, bir tanesini göndermeyi planlıyorum. Adresinize kadar gelecek arkadaşlar. Ev adresinize kadar, iş adresinize kadar gelecek. Hiç merak etmeyin. Bütün kargo masraflarını da ben karşılayacağım. Durum bu arkadaşlar. Ee, Şubat ayında da bu şekilde yapalım. Mart ayında farklı bir çekiliş yöntemi deneyelim arkadaşlar. O zaman da çok güzel projelerim var kafamda. Ee, kanalımız güzel gidiyor maşallah. İzlenmelerimiz çok güzel. Abone sayılarımız artıyor. Kanalımız büyüyor, gelişiyor. İnşallah daha da güzel olur her şey. Ben Mimarın Hobi Dünyası ailesine hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.